Merhaba sevgili Yengeç Burçları, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Zamansız bakıyorum, herhangi bir 7 gün için dinleyebilirsiniz. Tarot'ta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu dinleyebilirsiniz. Ve enerjiler değişebilir. Klasik konuşma biliyorsunuz. Şimdi bakalım bu hafta için bana anlatacağınız hikaye nedir? Çiçekler görüyorum. <laughs> Gözümün önünde çiçekler görüyorum. Ve çiçek, blossoming kartı çıktı. <laughs> Bir başka çiçeklenme, meyve verme kartı çıktı. Ben de böyle bir şey görüyordum zaten. Şimdi önünüzde bir mevzu var. Ya bir mevzu var, ya bir insan, ya bir olay, bir kişi. Fark etmez. Durumunuza göre bakın. Orası biraz karışmış gözüküyor ama iyi anlamda. Yani şöyle iyi anlamda. Hani bir şey üzerine çok fazla düşünürsünüz, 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 düşünürsünüz. İşte olaya oradan bakarsınız, şuradan bakarsınız, buradan bakarsınız. Artık böyle başınız ağrır ya, gerçekten fiziksel böyle başınız ağrır. Yani beyninizin hücrelerinin ağrıdığını düşünüyorsunuzdur artık. O kadar çünkü her açıdan hesabı kitabı yapılmıştır falan filan ki. Düşünecek tarafı kalmamıştır artık o şeyin. Yani düşünme süreciyle halledilecek bir tarafı kalmamıştır. Geçenlerde şöyle çok güzel bir şey okudum. Bir şey üzerine çok düşünmek, onu çözmek için illaki yeterli olan şey ya da gerekli olan şey değildir. Yani bir şey üzerine çok düşünmeniz onu illa çözeceğiniz anlamına gelmez. Şimdi burada böyle bir şey var. Karşınızdaki kişi, olay, durum her neyse ki bana böyle genel bir şey, yani bir insanı barındırsa bile aslında o olayın kendisiymiş gibi geliyor. Orada sanki artık düşünme sürecini geçip büyük tabloyu görmeye doğru gidiyor gibisiniz. Öyle anlatayım. Yani parça parça formüldeki her bir rakam, her bir işte çarpısı, artısı, eksisi vesaire, o ufak ufak hani şurası nasıl, burası nasıl, puzzle'ın küçük parçalarıyla uğraşmaya bırakıp, çünkü orayla uğraşılacak kadar uğraşılmış zaten. Büyük resim, yani genel anlamda burada ne var? Burada ne oluyor tam olarak? Yani bu ne demek? Genel şöyle uzaktan kuş bakışı baktığımızda hatta o kağıtlara, o formüllere vesaire bakmayı bırakıp da hayatın kendisine baktığımda ne görüyorum? Büyük resimde ne görüyorum? Evresine gelmiş duruyorsunuz. Bu ise duygusal olarak Burada 3 dolunay kartımız var arka arkaya. Yani bu bir tamamlanış ve bu bir kapanış ve bu bir bitiş. <clears throat> Çok pardon. Hem de iyi anlamda. Ve burada bir harvest moon var. Yani bir hasat dolunayı var. Flower moon var. Bir çiçeklenme, çiçek açma dolunayı var. Şimdi içsel olarak atak alabilir hale gelmiş gözüküyorsunuz. Bunu şöyle anlatayım. Bir sınav için çok fazla ders çalışırsınız. Tarihleri hatırlamaya çalışırsınız, isimleri hatırlamaya çalışırsınız, olayın işte aradaki formülleri bilmem neleri hatırlamaya çalışırsınız falan. Artık öyle bir noktaya gelirsiniz ki size hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi gelir. Yani hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi gelir. Sonra sınava girersiniz, soruyu görürsünüz, takır takır akar. Yani çünkü o kadar bilinç dışına düşmüştür ki artık bilgi. Sorulmadan size ne olduğunu bilmiyorsunuzdur ya da hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi gelir. Ama sorulduğu an, hah bir dakika ben bunu biliyorum dersiniz ve kalem kendiliğinden akar ya hani kendiliğinizden cevap verebildiğinizi görürsünüz. Şimdi biraz öyle bir haftadaymış gibi gözüküyorsunuz yengeç burçları. Şu kartı birazdan yorumlamayacağım. Birazdan yorumlayacağım dedim ama aslında gördüm. Yani şimdi şu kalabalıktan, şu nasıl desem, şu sürü psikolojisinden öyle söyleyeyim, çıkıp yukarı bakıyor gibisiniz. Bu bana Oscar Wilde'ın lafını hatırlattı. Hepimiz bir çukurun içerisindeyiz ama bazılarımız gökyüzüne bakıyor. Yani burada gördüğünüz gibi herkes buradaki bir olaya, buradaki bir şeye, buradaki bir olaya, yani burada mevzu neyse ona bakıyor ama siz sonunda kafayı yukarı kaldırıyorsunuz sanki. Yani büyük, daha gökyüzünden bakacak olursak hani büyük mevzu buradaki şey ne? Bu bana şöyle bir şey düşündürdü. Belki biriyle ya da birileriyle birlikte, illa bir kişi olmak zorunda değil, bazı ya da diğerlerinin de dahil olduğu yaşanan bir olay vardı ve bu olayı çözmeye çalıştınız, işte içinden çıkmaya çalıştınız, bütün ayrıntılarını değerlendirdiniz, bilmem ne falan, yani oradan bakıyorsunuz, buradan bakıyorsunuz. Ah, öyle sonuç verecekmiş gibi durmuyor ama artık zamanı geldiği için hazır gözüküyorsunuz. Çünkü dolunay işte doğuma, açığa çıkmaya, işte meyvelenmeye, çiçek açmaya hazır olmak noktasıdır biraz da. O yüzden aynı zamanda bitiş, tamamlanıştır aslında. Bitiş diye geçer astrolojiden dolunay zamanları ama tamam gel. Tamam ne olur gel yani. Ama aslında tamamlanıştır dolunay. Yani ayın kendi evrelerini tamamlaması, artık hazır hale gelmesiyle alakalıdır. Dolayısıyla siz de artık büyük resmi görmeye hazır hale gelmiş gözüküyorsunuz.
Dolayısıyla diğerleri hala belki olayın kendisine bakarken ya da olayın işte o ayrıntı noktasına bakarken siz artık oradan çıkmaya başlıyor gözüküyorsunuz. Yani oradan çıkıyorsunuz artık. Artık daha yukarıda bir noktadan olaya bakmaya başlıyor gibisiniz. Şimdi gelelim. Bu şey her neyse, bu olay, bu mevzu her neyse, Peace kartı çıktı ve Pleasure. Döngüsünü tamamlamış gözüküyor. Yani şöyle tamamlamış gözüküyor ama. Belki olaylar, yani realitede gerçekleşen olaylar olayın bir kısmını tamamladı. Sonra orta yerinde belki kesildi. Sonra siz kalan noktaları siz toparlamak durumunda kaldınız. Formül devam ederek. Yani belki bu yarım kalmış bir şey. En azından size göre. Ve o yüzden belki zihninizde zaten çok düşünmek zorunda kaldınız. Bu bana ilişkiymiş gibi geliyor. Çünkü ilişkilerde genelde bu olur. İlişkiler mesela bazen bize göre yarım kalıp biterler. Tamamlanmamışlardır bize göre. Orta yerde bitmişlerdir. Dolayısıyla o ilişkiyi bitirene kadar bünyemizde kalan noktaları biz tamamlarız. O ilişkiyi bir süre daha kendi içimizde duygusal olarak, zihinsel olarak yaşamaya devam ederiz. Sanki hiç ilişkinin içinden çıkmamışız gibi. Ve öyle bitiririz, tamamlarız da biz. Ondan sonra çıkarız. Dolayısıyla burada bir tamamlama, dolayısıyla ondan gelen de, ondan sonra daha doğrusu gelen bir hem yenilenme enerjisi var. Şu an şuradaki kelebeklere gözüm takılıyor. Hem de bir özgürleşme var. Yani sonunda içinizden onu çıkarabilirsiniz. Yani burada içten gelen böyle bir enerji atımı var gördüğünüz gibi. O şey artık kendini tamamladığı için atabilir bünyeden kendisini. O enerji artık dışarı verilebilir. İşte şey gibi düşün. Sınavı geçtiniz, tamam, artık notlarınızı çöpe atabilirsiniz. Önemli olan sınavı vermekti çünkü yani. Dönemi tamamlamaktı, diplomayı almaktı, her neyse. Onu yaptığınıza göre artık notların orada durmasına gerek yok. Artık o notlardan, o konu üzerine çalışmaya devam etmekten, düşünmekten vesaire kurtulabilirsiniz çünkü bir başka dolunay kartı daha çıktı. Full Moon hatta direkt, yani tam dolunay ve power kartı ki ay sizin yöneticiniz olduğu için o yüzden dolunay dolunay deyip duruyorum. Kartlardaki noktaya işaret ediyorum. Bu sizin en güçlü olduğunuz nokta zaten, güç kartı olarak çıkıyor bu burada. Sizin ama ekstra en güçlü olduğunuz nokta. Bilgeliğe, yani gereken bilgeliğe ulaşmış gözüküyorsunuz. Çünkü yani hazır olmuş gözüküyorsunuz. Gereken bilgeliğe ulaşmış gözüküyorsunuz. Artık noktalar arasında şurada görüyorsunuz bağlantılar kurulmuş. Yani A noktasından B noktasına nasıl gidilir? O ne anlama gelen noktaları birleştirmek diye bir şey vardır ya, o yapılmış, o tamamlanmış. Bu da size kendi gücünüzü geri veriyor sanki. Bu olay, bu mevzu her neyse onunla ilgili kendi gücünüzü size tekrar veriyor. Çünkü tamamlamışsınız olayı. Evet, bazı noktalar birleşmeden yarıda kalmış olay. Ama siz artık o noktaları da birleştirmiş gözüküyorsunuz. O yüzden Burada bir anahtar deliğimiz var ve bir dolphin kartı var, mutluluk kartı var. Artık o dünyadan, yani sadece gecenin karanlığının olduğu ve sadece noktaları, işte şu yıldızlar arasındaki noktaları birleştirmeniz gereken ve bir şeyi çözmeye çalıştığınız alemden, öyle söyleyeyim, düzlemden çıkıp yeni bir dünyaya, güneşin doğuşunun olduğu artık bir noktaya geçebilirsiniz. Gece bitiyor yani. Hani neden gece bu kadar uzun sürmüş? Dediğim gibi siz orada kalmaya devam etmişsiniz bir yerde. Çünkü işte o yıldızların anlamını çözmek gerekiyormuş sanki. O noktaları bağlamak gerekiyormuş. Bu size kalmış biraz. Ve şimdi o tamamlandığı için kapının eşiğinde duruyorsunuz ve bunun size verdiği bir mutluluk var. Bir haz var. Bir doğum yani, anlatabiliyor muyum? Doğmak üzere artık mutluluk. Doğuma artık hazır gözüküyorsunuz ve kabul ve bolluk bereket kartı devamında. Burada da bir dolunay var. Destenin bütün dolunay kartlarını çektik galiba. Ve aynı zamanda bir yeni ay var. Onu da söyleyeyim. Yani dolunay, dolunay ve bir yeni ay. Şimdi yeni bağlantılar. Burada gene kelebekler. Daha kuş mu onlar, kelebek mi? Kuşlarmış pardon. Kelebek gibi görüyorum hepsini şu an. Tövbeler tövbesi. Neyse. Şimdi süreç tamamlandığı için onun bolluğunu, bereketini, yani oradan size kalacak olan şeyi alıp yolunuza devam edebilir ve yeni bağlantılar kurmaya hazır hale gelmiş duruyorsunuz. Şöyle anlatayım. Bana bu biraz şey gibi geldi böyle söyleyince. Dediğim gibi bu bir ayrılma olabilir. Yani bir şey sizin hazır olmadığınız, sizin için henüz zamanının gelmediği bir noktada bitmiş olabilir. Dolayısıyla o şey sizin bünyenizde yarım kalmış olabilir. Ve siz orada dediğim gibi bağlantıları kurmak için, yani şu noktalar noktalar, şuradaki yıldızlar arasındaki noktalar, onu kalmak için bir süre daha o ilişkinin enerjisinde kalmış olabilirsiniz. Bu bir şey, herhangi bir şeyle olan ilişkiniz olabilir bu arada. İlla romantik olmak zorunda değil. Bir işle, hayatınızın belli bir bölümüyle, bir haliyle olan bağlantınız da olabilir. Siz bir süre daha o enerjide kalmış gözüküyorsunuz. Tam anlamıyla onu tamamlamak için. Çünkü size böyle yarım kalmış gelmiş. Ve uzun zaman orada kalmaya devam etmişsiniz. Ama şimdi bütün bağlantılar artık kurulmuş, alınacak olan bilgelik alınmış, oradaki mevzu görülmüş gözüküyor. O yüzden şimdi o ortamdan, yani o ilişki, o şey, o bağ neredeyse, diğerleri vesaire de oradayken Ve onlar hala belki o mevzuyla uğraşıyorlarken, o mevzunun olduğu düzlemdeyken siz artık gökyüzüne bakıyorsunuz. Yani nerede o kart? Ha. Burada da aynı şey var. Yeni bir gökyüzüne bakmak. Yani yeni bir mutluluğa bakmak. Artık hasat zamanı. Artık yeni bir döngüye geçiş zamanı aslında sizin için. Alacağınızı aldınız çünkü. Tamamladınız. İçinizde bitirdiniz o konuyu. Bitirene kadar durdunuz. Tamamlayana kadar durdunuz. İyice proses ettiniz. Sonunda oradan alınacak bilgelik size geldi. Oradaki mevzunun tam olarak ne olduğunu anladınız. Neden? Yani sizin için de artık neden bitmeli ya da bitti ya da olay nasıl buraya geldi? O oturdu. Şimdi bu bilgeliği alıp, yani sizin yanınızda kalan bu kar olan şey oradaki işte o bilgelik. Çünkü burada kadının kucağında bir tilki var ve tilki sembol olarak akılla, zekayla, bilgelikle de alakalı bir şey. Bazı şeylerde, bazı mitlerde tilki işte şeydir. Meşhur işte İskenderiye Kütüphanesi'nin totem hayvanı olarak bilinir. Oraya işte dünyadan bilgileri alıp getiren hayvan olarak, yani kütüphanelerin hayvanıdır bir yerde tilki. Dolayısıyla buradaki alacağınız bilgeliği almış ve artık yolunuza bir yerde devam edebilir ve artık yeni bağlantılar kurabilir gözüküyorsunuz. Yani artık yeni bir dünyaya gidip orada yeni bir bağlantı kurabilirsiniz gibi duruyor. Sevgili yengeç burçları, haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.